İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 21 Mayıs 2024 Salı. Ana haber bültenimiz başlıyor. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala emekli vatandaşlara bu bayram kurban kesebilecekler mi ve bayram ikramiyesini nasıl değerlendirdiklerini sorduk. Bakalım ne cevaplar gelmiş.
Evet, keseceğim. Zaten kurbansız kalmadım Allah'a şükür de. Bir kan akıtayım yani.
Kurban mı?
Fiyat ne kadar peki?
Fiyatı 10.250 ile anlaştık. Telefonda köyden geliyor.
Küçük baş mı?
Küçük baş. Küçük baş.
Zorladı mı peki bu fiyat sizi?
Ya şey, ortama göre normal ya. Adam dağda yayıyor, yem alıyor, bilmem ne ediyor. Gücümüzün yettiğini kesiyor biz. Yetmediğinde de zaten Allah'a şükür yetti. Yetmesine de ana. Yetmeyenler de olabiliyor yani.
Bayram ikramiyesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeterli mi?
İkramiye bilmiyorum ki, hiç haberim de yok ne verir.
3000 TL.
3000 TL mi? Normal, ne olacak? 10 bin lira bir aylığını almak. 10 bin lira zaten. 3000 lirasında devlet karşılıyor, verir. Allah rızası için kanımızı akıtırık.
Yok, kesemiyoruz.
Neden? Fiyatlar mı fazla?
10 bin lira, 10.650 lira maaş alırsan kurban kesebilir misin? Bayram ikramiyesi diyorlar. Gelsinler ben onlara vereyim. İnşaat ameleliğe gidiyorum. 57 yaşında. 3 lirayı ben onlara vereyim, onları güle güle harcasın. Ha ben hakkımı da helal etmiyorum. Zerrine zıkkım olsun.
Para verirlerse keserim 3000 liraya. 3000 lira veriyor ya Cumhurbaşkanı. Ha, onu verirse keserim. 3000 liraya var mı kurban? Ha, 2 kilo et alabilirsin. Değil mi? Ha, bir de 2024'ü emeklilere yılı ilan etti. Nasıl yılıysa ben anlamadım. Siz anladınız mı? He? Anlamadınız. Ama şükredenler çok değil mi? Oo. Zaten bunların yüzünden değil bu milletin çektiği.
Yok.
Neden kesemiyorsunuz?
Durum yok. Durumum nasıl keseceğim? Bir kurban en aşağı 10 milyon lira.
Peki bayram ikramiyesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeterli mi?
Yeterli değil.
En az ne kadar olması gerekir sizce bayram ikramiyesi?
15'ten aşağı olmayacak.
Kurban parası kadar diyeceğim.
Tabii canım, bir tane kurban keseyim desen bir koyun 10 milyon, 12 milyon.
Kurban kesemek bu sene.
Kesemez.
Neyi keseceğiz? Aldığımız 10 bin lira para. Kurban var 23 lira.
Kesemez.
10 milyondan aşağı olmaması lazım kurban ikramiyesi.
Her sene kesiyordum bak. Her sene kesiyordum ablacığım. Ya.
Vatandaş
Neyle kesiyor?
Peki bayram ikramiyesi yeterli mi sizce?
Bayram ikramiyesi 3 milyar mı diyorlar ne?
Evet.
O ne yapar ki 3 milyar? <laughs> Hiçi başlığı. Başka ne yarayacak?
Kesiyor. Allah da kabul eylesin. Niye?
Fiyatlar nasıl peki?
Ben de 10 milyon alıyorum. Ben de kesiyorum. Yalan söylemeye ne hacetliği var? Kesiyor.
Param yok.
Ne geziyorsun o zaman paran yok da?
Daha niye kesiyorum? Her sene kesiyordum. Param vardı.
Allah yukarıda Allah var. Kalbini dürüst tutarsan Allah verir.
Aman canım, iyi o, sen 10 bin lira kal.
Bayram ikramiyesi yeterli mi sizce?
Vallahi evin olduktan geri 10 milyon da yeterli, o da yeterli.
Peki ev olmayanlar için zor bir durum mu?
Ha, ev olmayanlar için kira veriyor, şunu veriyor, bunu veriyor. Onlar zor rakı. Eğer bir iki de horantası varsa zor.
İmkansız 10 bin lirayla 10 bin lira aldık. 4 tane öğrenci var. Nasıl keselim o 10 bin lirayla nasıl keselim yani?
Peki bayram ikramiyesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeterli mi?
Ya bayram ikramiyesi yeterli de değil. Şimdi 3 bin lira. 3 bin lirayla bir şey alamıyorsun. Şey yapıyor misal Ramazan'da verdi 3 bin lira. 3 bin lira da buna 6 bin lirayı biriktirse bir kurbanlık alamıyorsun. Yani bilmiyorum nasıl yapılacak. Allah yardımcımız olsun.
Kesiyoruz, evet. Bütün aileye kurban kesiyoruz.
Ne kadar peki kurbanlığınız?
Almanya'da 120 euro. Büyük başlar 600 euro. Allah'a çok şükür hepsine gönderiyoruz. Rahmetli babam vefat etti 10 sene önce. Ona bile gönderiyorum her sene.
Türkiye'ye mi gönderiyorsunuz kurbanlık?
Türkiye, evet. Türkiye ve genellikle bir de Afrika ülkelerine, Togo, Nijerya falan o ülkelere gönderiyoruz yani. Boşluk almıyoruz inşallah. Zekatı, kurbanı hepsini gönderiyoruz.
Peki Almanya'da yaşıyorsunuz. Türkiye'deki kurbanlık fiyatlarını nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii Almanya Türkiye'ye nazaran çok daha ucuz. Açık söyleyeyim. Şimdi Türkiye'yi karalamak için değil ama aşağı yukarı bir 2000 euroya falan bir büyük bir başa hayvan alabiliyorsunuz. Ama Türkiye'de biraz daha zor. Allah yardım etsin. Yoksa Türkiye'miz başka da ama bazı şeyler biraz pahalı.
Kayseri OSB'de 2024 yılı içinde yaklaşık 28 kilometre yol baştan aşağı asfaltlanarak yenilenecek.
Kayseri Organize Sanayi Bölgesi 2024 yılı yatırım programında asfaltlama faaliyetleri geçen yıl olduğu gibi yine en büyük payı alan hizmetlerden biri olacak. Konuya ilişkin açıklama yapan Kayseri OSB Başkanı Mehmet Yalçın, Fen İşleri Müdürlüğü tarafından yapılan 2024 yılı ihtiyaç tespitlerinin ardından asfaltlamaya ilişkin yatırım programının oluşturulduğunu belirtti. Başkan Yalçın, Kayseri OSB sınırları içindeki yollarımızda 2023 yılında yaptığımız yaklaşık 19 kilometrelik asfalt yenileme çalışmamızı 2024 yılında da devam ettireceğiz. Kış aylarını geride bıraktığımız şu günlerde ihtiyaç duyulan ve planlama içine alınan caddelerde yaklaşık 28 kilometrelik yolumuzda asfalt yenileme çalışmamızı kısa sürede başlatacağız dedi. Başkan Yalçın, 2024 yılı asfaltlama çalışması bitimiyle Kayseri OSB sınırları içindeki yol ağının yarısına yakınını yenilemiş olacaklarını vurguladı. Yaptıkları planlama sonrasında Kayseri OSB'deki yollarda konforun artmasını hedeflediklerini belirten Başkan Yalçın, bunun yanı sıra oluşabilecek kazaların en aza indirilebilmesi bakımından yol yenilemeye büyük önem verdiklerini sözlerine ekledi.
Kayseri'nin de aralarında bulunduğu toplam 28 ilde FETÖ'nün emniyet mahrem yapılanmasına yönelik kıskaç 16 operasyonları düzenlendi. Düzenlenen operasyonlarda 46 şüpheli yakalandı.
Kayseri'nin de aralarında olduğu Ankara merkezli toplam 28 ilde FETÖ'nün emniyet mahrem yapılanması içerisinde sorumlu düzeyde faaliyet gösteren şahıslara yönelik kıskaç 16 operasyonları düzenlendi. Düzenlenen operasyonlarda 46 şüpheli yakalandı. Kıskaç 16 operasyonlarında yakalanan şüphelilerin örgütün kendi içinde oluşturduğu hiyerarşiye göre hareket ettikleri, devletin farklı kademelerinde görev aldıkları, çeşitli görev ve vasıflardaki örgüt üyelerinin kendilerine zimmetlenen emniyet mensubu şahıslarla toplantılar gerçekleştirdikleri, örgüte kazandırmaya çalıştıkları emniyet mensupları ile ilgili çeşitli faaliyetler planladıkları, emniyet personellerini aile, tayin ve sağlık durumlarına kadar takip ettikleri ve personellerini örgütün kendi içerisinde oluşturduğu kodlamalara göre kodladıkları, örgütün mahrem yapılanması içerisinde sorumlu düzeyde görev alanları da örgüte bağlılık durumuna göre kodlayarak kişisel ve örgütsel bilgileri kaydettikleri tespit edildi. Operasyonlarla alakalı sosyal medya hesabından çeşitli açıklamalarda bulunan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, FETÖ'cülere göz açtırmayacağız. Aziz milletimizin huzuru, birlik ve beraberliği için güvenlik güçlerimizin üstün gayretiyle operasyonlarımız kararlılıkla devam edecek ifadelerini kullandı.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne ait 13 kütüphaneyi 2024 yılının ilk 5 ayında 820 bine yakın kişi ziyaret etti. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne ait 13 kütüphaneyi 2024 yılının ilk 5 ayında 819.776 kişi ziyaret etti. Kayseri'yi kütüphaneler şehri yapma yönünde çalışmalarına hız kesmeden devam eden Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin kent genelindeki 13 kütüphanesi öğrencilerle dolup taşıyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç konuyla ilgili yaptığı açıklamada, kütüphanelerimizin hizmetlerinden memnun oldukları için çay çorba ikramının yanında internet hizmetimizi ücretsiz olarak veriyoruz dedi. Büyükşehir bünyesindeki Merkez Kütüphane'de kısa süre önce 7 gün 24 saat hizmet vermeye başlamıştı. Yapılan bu değişiklik gençlerden tam not aldı. Büyükşehir Belediyesi'nin faaliyette olan 13 kütüphanesinin 2023 yılında 2.209.747 kişi ziyaret etmişti. Bu sayı 2024 yılının ilk 5 ayında 819.776 kişi oldu. Kayseri'nin okuyan ve okutan bir şehir olduğuna dikkat çeken Başkan Büyükkılıç, gençlerimizin teknoloji ve iletişim çağında hem kütüphanelerimizin zenginliğini artırıyoruz, hem de Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi içerisinde bakanlığımızla müşterek bir halk kütüphanesi çalışması yapacağız ifadelerini kullandı. Besime Özderici Özel Engelsiz Yaşam Merkezi empati parkuruyla farkındalık oluşturdu.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi, Türkiye'nin en kapsamlı ve engel tanımayan engelsiz yaşam merkezi ile özel vatandaşlara hizmet vermeyi sürdürürken farkındalık oluşturma etkinliklerine de devam ediyor. Bu kapsamda engellilere özel gün ve haftalarda kentin uğrak noktalarında kurduğu empati parkuru ile engelli vatandaşların yaşadıkları zorluklara dikkat çekerek farkındalık oluşturan Büyükşehir Belediyesi, Besime Özderici Özel Engelsiz Yaşam Merkezi bu kez Kayseri Park Alışveriş Merkezi'nde farkındalık etkinliğini gerçekleştirdi. 20 Mayıs Pazartesi günü 10-22 saatleri arasında kurulan empati parkuru ile engelli bireylerin günlük hayatta neler yaşadıklarını ve karşılaştıkları sorunları diğer bireylerin daha iyi anlaması ve sosyal hayata katılımlarında farkındalığın önemine dikkat çekilmesi amaçlandı. Her yaştan katılımcının dahil olabildiği etkinlikte insanlar gözlerini bağlayarak günlük yaşam becerilerinden hobi ve spora kadar birçok işi yapmayı denedi.
Kocasinan Belediyesi, Kocasinan İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle ortaokul ve liseli öğrencilerine yönelik düzenlenen Kocasinan Teknoloji Festivali başlıyor.
Kocasinan Belediyesi, Kocasinan İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle ortaokul ve liseli öğrencilerine yönelik düzenlenen Koca Fest heyecanı başlıyor. Yapılan yatırımlarla sıra dışı belediyecilik hizmetleri yaptıklarını vurgulayan Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, teknoloji ve bilim konusunda farkındalık oluşturan festival ile geleceğin inşasında bunun büyük rol olduğunu söyledi. Şehre, geleceğe taşıma noktasında eğitimin büyük bir payı olduğuna dikkat çeken Başkan Çolak Bayraktar, öğretmenlerimizle birlikte yeni nesli şekillendirme noktasında çok daha güzel projelere imza atmaya devam ediyoruz dedi. Tüm Kayserileri 23 Mayıs Perşembe günü saat 11'de Kayseri Dünya Ticaret Merkezi fuar alanında başlayacak olan Koca Fest'e davet eden Başkan Çolak Bayraktar, Anadolu'nun ortasında dijital bir fidan diktik. Bu fidanı akıl, bilgi ve gayretle büyütmenin çabası içerisindeyiz diye konuştu.
Melikgazi Belediyesi'nin Gültepe Mahallesi'nde hayata geçireceği Aile Sağlığı Merkezi, Cami ve Diyanet Eğitim ve Kültür Merkezi çalışmaları hızla devam ediyor.
Melikgazi'nin her mahallesinde ihtiyaç doğrultusunda yatırım ve hizmetlerini hayata geçirmeye gayret gösteren Melikgazi Belediyesi Gültepe Mahallesi'nde yapımı devam eden 3 projenin inşaatını hızlı bir şekilde ilerletiyor. Melikgazi Belediyesi ve Hayırsever İşbirliği ile hayata geçirilen Ali Başyazıcıoğlu Aile Sağlık Merkezi, Cami ve Diyanet Eğitim ve Kültür Merkezi'nin çalışmaları sürüyor. Vatandaşların ihtiyaçları doğrultusunda projelerini şekillendiren Melikgazi en nitelikli hizmeti hızlı bir şekilde ilçeye kazandırma gayretinde. Gültepe yapılacak proje ile bölgede birçok ihtiyacı karşılayacak olan tesiste hem çocuklar hem yetişkinler için ayrı olarak planlanan Diyanet Eğitim ve Kültür Merkezimiz 15'er kişilik 4 derslik, 2 adet çok amaçlı salon, öğretmen odasından oluşacak. Aile Sağlık Merkezi ise 7 hekim kapasiteye sahip olup muayenehaneler, 1 adet tıbbi müdahale odası, 1 adet aşı ve bebek izlem, 1 adet gebe takip odası ve 1 adet laboratuvardan oluşuyor. İnşaatların kısa sürede tamamlayıp vatandaşların hizmetine sunulması hedefleniyor.
Süt Donduran Yaylası ve Erciyes Dağı'nın kuzey çevrelerine ulaşımı sağlayacak olan yolda aşırı yağışlar nedeniyle bozulan 3 kilometrelik yolun yapım çalışmaları devam ediyor.
Hacılar ilçesinde Erciyes Dağı'nın eteklerinde bulunan Süt Donduran Yaylası'na giden yolda yapım çalışmaları hızla devam ediyor. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, Süt Donduran Yaylası ve Erciyes Dağı'nın kuzey çevrelerine ulaşımı sağlayan yolda aşırı yağışların bozduğu 3 kilometrelik kısmın onarılması için yoğun bir çalışma içinde olduklarını belirtti. Başkan Özdoğan, bu güzergahı kullanan, Erciyes Dağı'na çıkmak isteyen dağcılar, Süt Donduran Yaylası ve Sarıgöl'e gitmek isteyen doğaseverler ile bu bölgede hayvancılık yapan vatandaşlarımızın mağduriyet yaşamaması için çalışıyoruz. Yol yapım çalışmalarımız aralıksız devam ediyor ve en kısa sürede tamamlanacak dedi. Hacılar Belediyesi olarak her zaman vatandaşların ihtiyaçlarına öncelik verdiklerini belirten Başkan Özdoğan, yol yapım çalışmalarının en kısa sürede tamamlanarak hizmete sunulacağını vurguladı. Özdoğan, amacımız bölgeye ulaşımı güvenli ve sorunsuz bir hale getirmek. Vatandaşlarımızın ve doğa severlerin mağduriyet yaşamaması için çalışıyoruz şeklinde konuştu.
Efendim, spor haberlerimizle devam ediyoruz. Kayserispor Süper Lig 2023-2024 futbol sezonunu deplasmanda oynayacağı Sivasspor maçıyla noktalayacak. Bu maçın günü ve saati belli oldu. Süper Lig'de 2023-2024 futbol sezonu bu hafta oynanacak maçlarla noktalanacak. 20 takımın birbirine üstünlük kurmak için sahaya çıkacağı 38. hafta maçlarının programı belli oldu. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamaya göre Kayserispor Lig'deki son hafta maçına cumartesi günü çıkacak. Sarı Kırmızılılar deplasmanda Sivasspor'la karşılaşacak. Bu maçın başlama saati 19 olarak açıklandı. Ligin ilk yarısında Kayseri'de oynanan müsabakayı Kayserispor 3-1 kaybetmişti. Pınarbaşı Belediyespor futbolcularından Murat Mağara, hakem Aydoğan Mantar'a çirkin saldırıda bulundu. Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği başta olmak üzere birçok spor adamı bu çirkinliği kınadı. Kayseri Faal Futbol Hakemlerinin önemli isimlerinden Aydoğan Mantar, geçtiğimiz hafta oynanan Pınarbaşı Belediyespor Yavru Aslan Spor maçında çirkin bir saldırıya uğradı. Aydoğan Mantar müsabakasının 32. dakikasında Pınarbaşı Belediyespor aleyhine verilen serbest vuruş kararına yoğun bir şekilde itiraz eden Murat Mağara'nın fiili saldırısına maruz kaldı. Bu yaklaşım sonrasında müsabakayı tatil eden Aydoğan Mantar'a geçmiş olsun mesajı yağdı. Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği Kayseri Şubesi başta olmak üzere birçok spor kulübü yöneticisi de yaşananları kınayan açıklamalarda bulundu. ETV Kayseri olarak hakem Aydoğan Mantar'a yönelik gerçekleştirilen saldırıyı kınıyor, bu olayın bir daha tekrarlanmaması temennisinde bulunuyoruz.
Efendim, bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte etv Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.